Saçsız Kız birinci bölüm. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Eylül Roblox sunar.
Topraklı
Arkadan ses gelip de videoyu bozarsa çok özür dilerim. Hadi artık videoya geçelim.
yani görünmez. Şu an götüm kaşınıyor.
Ee, sanırım geldiler. O sanırım geldiler. Evet, geldik sonunda. Tık tık. Ay. Ay hadi. Anne ya hadi. Allah'tan bir, iki, üç, dört.
Yani.
bir, iki, üç, dört kişi. Yakında beş kişi. Bugün beş kişi olacağız. Ben bilgisayar odasına gidiyorum.
Aa,
Sütümü de içtim. Bir bardak daha alayım. Bir bardak daha alayım ben. Ee, o kız nerede? O kız nerede? Ay. O kız nerede? Bilmiyorum ki. Ben bakayım. Tatlım. Aa, aa, sen kimsin? Ben burada çocuk sahiplenmeye geldim. Gel bakalım.
beş, dört.
Bize kahve satmak ister misin?
Güçlüyüm ben.
Olur. Bunlar süt ama. Bir yerleri kahve. İlk önce... Aa, durun bir dakika. Durun size kahve vereyim abla.
O kadar da yavaş olmuyor.
Aa, dur dur, bu da benim. Alın bakın. Ay. Şimdi şu kıza verebilirim.
Allah seversen. Bir tane oyuncak da böyle yapıyorum.
Al dur şunu çöpe atalım. Atamıyorum ki. Aa, sen neden böyle bandaj takıyorsun? Hmm. Göstermek istemiyorum. Herkes beni merak ediyor.
Kırmızı.
Gel gel şu odaya geçelim, göster.
Kırmızı.
Bak hadi göster bakalım.
Kırmızı.
Aa, çok üzüldüm. Geri tak bakalım. Bak bu da, ben de bunu eskiden kullanıyordum. Siz bunu sadece banolarda kullanıyordunuz. Evet tatlım ama üzülme. Arkadaşlar benim hatam, çok özür dilerim. Tatlım istersen ben satabilirim. Tamam.
Al kızım. Al bakalım. Evet. Şuradaki yetkili abiye ver kızım. Tamam. Ay ben buna niye bastım ya? Neyse bunu da ben iteyim. Yetkili abi. Efendim? Al bakalım. Teşekkür ederim. Hmm, bu köpek bizim olabilir mi? Olabilir. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada arkadan gerçekten ses geliyor. Çok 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 özür diliyorum. Normalde biliyorsunuz arkadan ses gelmiyor. Ama bu sefer gerçekten geliyor. Çok özür diliyorum. Yani çünkü kendi arkadaşım. Evet arkadaşlar, adını sormak için söyledim. Çok güzel ama sen neden istiyorsun? Hmm, şey... Ne? O kızım, onu biz alalım. Ya öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Öyle. Öyle. Saçı olmayan bir kız, saçı mı yok? Evet, saçı yok. Biz onunla asla dalga geçmeyiz. Bence onu sahiplenelim. Anne altı kişi olacağız yalnız. Bir şey olmaz kızım. Al tatlım, bunu da senin için. İnşallah siz de bir gün bir aile almaya gelir. Ve çocukların halası, halaları gelir. Ay geldim, ne oldu? Allah. Ne tatlı. Burası. Bak. Bak. Allah Allah. Allah Allah. Bırak şimdi. Neyse. Hadi o çocuğu alalım. Evet. Tatlım. Hadi gel. Utanma bizden. Tamam. Gel hadi gidiyoruz. Aa, ne oluyor ya? Köpek. Gel bakalım. Evet geldik. Açın bakayım kapıyı. Na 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 na. Anya nya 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 nya. Geldik. Bakın. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Tövbe station. Tövbe station.
Hani, hani, hani. Ay yarabbim ya Resulallah. Aman yarabbim ya Resulallah. O beşik zaten iki kişilik. Canım sen misafir odasında yatacaksın biliyorum canım. Tamam. Ben odamda yatacağım. Ben odama gidiyorum. Görüşürüz. Tamam, o gitti. O be beşik zaten iki kişi. İki ikiniz beraber belki yatarsın. Belki yatmazsın. Belki sizin beşiğinizi değiştiririm. Allah Allah. Aa, dur dur. Tatlım, senin, senin adın ne? Ece. Ha, tamam Ececiğim. Senin adın ne anne? Benim adım Aysu. Benim adım, benim adım da Mustafa. Kardeşimin adı ne? Kaç yaşındasın bakayım? Yedi. Aa, beş yaşında. Onun adı da Sinem. Sinem. Efendim abla. Aa, bir dakika, ben sana abla mı dedim? Evet, abla demen lazım. Zaten ona abla demen lazım. Çünkü o senin ablan. Nasıl ya? Ben yirmi beş yaşındayım. Çocuğum yirmi beş yaşında olan benim. Sen beş yaşındasın. Ha doğru. Allah'ım yarabbim. Arada yirmi, yirmi yaş var. Sen, aramızda yirmi yaş var. Pardon otuz yaş var. Ha, pardon kırk yaş var. Be, benimle de elli yaş var. Nasıl ya? on, on, e, elli üç yaş var. Hı, hı, hı. Hadi. elli üç yaş var sende. Aa, arkadaşlar çok özür dilerim, hata. Hata. Hayır, ben de gideceğim. Evet, seni ilk önce siz seni doktora götüreceğiz. O yüzden senin de gelmen lazım. Hadi gidiyoruz. Sen çıkmadın mı? Hayır. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz. Dur, halanı uyandırayım ben. Siz yavaş yavaş çıkın. Ha bu arada şey, yeni gelen çocuklar için bir tane içeceğimiz vardı. Almak ister misin? Olur. Bak burası çocuklar için, burası büyükler için. Aa, ben de bundan istiyorum. Tamam. Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Tamam, yatın bak. İyi için bakalım siz. Aman tabak değil. Ama ben bardak değil istiyorum. Tamam, bardağı dolduralım. Zaten bu pet bardak. Zaten bu e, şey olduğu için. Rahatça yani.
Ay, iç iç. Tekrardan doldur. Hah, şunu da şuraya koy, şunu da şuraya koy. Şimdi şunları şuraya koyun, sonra ben koyarım. Hadi çıkıyoruz. Anne yeni içecekten mi verdin onlara? Evet kızım. Hadi aa. Tamam geldik geldik ya. Ne ne ya ne ne. Tamam geldik çocuklar, geldik. Doktor var mı? Ay doktor geldi. Ben ameliyat için bekleyeceğim burada. Aa, merhaba. Bunları nereye atacağız? Çöpe atacaksınız. Çöp var mı? Aa, maalesef yok ama. Dur ben çöpe atayım şöyle. Verin siz bana. Ay atamıyorum. Evet geldik şöyle. Evet. Ne oldu? Bizim bir tane kızımız var. Tatlım bandajını çıkar, tacını da çıkart. Gel, hasta sanırım. Evet hasta, hasta. Bu çok kötü bir hastalıktır. İlk önce bir muayene edelim. Sonra gerekirse ameliyat olacak. Hmm. Tamam. Yat bakalım tatlım. Oo. Bayağı kötü. Nasıl yani? Yani çok kötü hastalığı ilerliyor. Hastalığı çok kötü ilerliyor. Aa. Aa, ay. Kardeşime bir şey olacak mı? Olmayacak. Ameliyata girmesi lazım. Ha, tamam. Ne olursa olsun yeter ki olsun. Evet yeter ki olsun ya. Ya kardeşime bir şey olacak mı? Olmayacak tatlım, merak etme. Evet olmayacak. Hadi bakalım gel tatlım, seni odaya götürelim. Korkma. Hmm. Korkma. Ay. Hadi bakalım seni ameliyata götürelim. Korkuyorum ben, korkma tatlım. Geldik tatlım. Yat bakalım. Hadi şimdi seni bayıltacağız. Hmm. Aa, bayıldı.
Ameliyat çok iyi gidecek. Merak etme Sinan. Ameliyat çok iyi gitti. Başarılı. İnşallah ameliyat güzel gidiyordur. İnşallah, inşallah, inşallah. Bize birkaç tane oda verecekler. Ee, siz sanırım üç kişilik var mı? Sanırım yok. Ben tek kişi kalacağım. Ben de annem ve babamla birlikte kalacağım. Sanırım yatak ayarlanacak. Evet, yatak ayarlanacak bize. Evet. Ameliyat çok iyi geçti. Yaşasın. Çocuğu getirelim. Getirdik. Yatıralım mı? Evet, yatıralım. Artık şöyle yatıralım. Evet, yatırdık. Yakında saçları olacak. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Yarın saçları olmaya başlayacak. Ama benimkinden birazcık uzun olacak. Sizinki kısa mı? Evet. Yani şu anlıkta olanı birazcık uzun olacak. Çok az. Birazcık fazlasından uzun olacak. Arkadaşlar bu arada gerçekten ses geliyorsa özür dilerim. Telefonun hatası yani. Telefon ses çıkartıyor. Arkadaşlar bu arada benim sürem doluyor. Kapatmam lazım. on dört dakika oldu. Benim video kapatmam lazım çünkü bir dahaki bölümde şey bunun hastanede yatışı gelecek. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.